Ayıp yaptın. Sen sürtüyorsun orada. Sen sürtüyorsun orada. Sonra da haklıymış gibi şey yapıyorsun.
Herkes sakin.
Savunucu
Herkes sakin. Gördünüz mü? Herkes sakin. Rica ediyorum. Yapalım, bitirelim. Ya şimdi ne oluyor orada?
Yolu açmaya çalışıyoruz.
Herkes sakin olsun. Herkes
Bu kazı yapılırken bu alanda insan kemikleri çıktı. Şapelle, kiliseyle ve hamamla bağlantılı bir yer olduğu. Bunun bütün hepsi kültür varlıkları kayıtlarında da var. Bugün Anadolu topraklarında kardeşliğimizin, birlikte yaşadığımızın en önemli göstergesi ve tanığı olan bir Ermeni Katolik mezarlığının üzerine hukuksuz şekilde dükkan yapılıyor. Bir kere kültürlülüğümüz, çok kültürlülüğümüze, kardeşliğimize vurulmuş bir darbe bu. Değerlerimizi ve varlıklarımızı betonun altına gömen bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız. Altında sızlayan insan kemikleri için üzüntü duyuyorum ben. Ne ara bu kadar vicdansız oldunuz ya? Ne ara?
Arkamızda gördüğünüz alan bu mahallede yaşayan Ermenilerin mezarlığıydı. Ölüye saygısı olmayanın diriye asla saygısı olmaz. Burada yaşayan Ermeni halkı ölülerini burada dualarla defnettiler. Mezar taşları diktiler. İşte o ölülerin mezar taşları yıkılmıştı. Şimdi de o mezarlığın üzerine beton dökülüyor arkadaşlar, beton. Ölülerin üzerine beton dökmeyi bu halkın çoğunluğunu oluşturan Müslümanların vicdanı kabul ediyor mu? Toprağa kazdığınızda insan kemikleri çıkıyor. O insan kemiklerinin üzerine beton dökeceksiniz. Sonra buradaki esnafın dükkanını yıkacaksınız. O esnafları bu mezarlığın üzerinde dükkan yapıp ticaret yaptıracaksınız. Bu esnaf arkadaşlarım bunu asla kabul etmeyeceğini biliyorum. Ama kamu vicdanı bunu kabul ediyor mu? Bu ülkenin vicdanı bunu kabul ediyor mu? Göreceğiz. Emniyet görevlileri benim oraya girmemi engellediler. Mimarlar Odası Başkanımız ve yöneticileri kamu adına denetim yapacaklardı. Buradaki kaçak inşaatın denetimini yapacaklardı. İşte bu anlamda denetimimiz engellendi. Kapısında ne ödüğü belli olmayan, etrafı çerçevelenmiş bir alan var. Kapısında bir tabelası bile yok. Ruhsatı bile yok. Kaçak bir inşaat ortada ve bu anlamda denetim faaliyetimiz engelleniyor. Bu beton dökülme meselesinin bir an önce durdurulmasını talep ediyorum. Ülkenin yürütmesi, meclisi, yargısı bu işe dur demelidir.